Şanlıurfa'da on bir ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kala oruç tutacak vatandaşlar Ramazan öncesi hazırlıklarına başladı. Vatandaşlar ihtiyaçlarını gidermek için çarşı ve pazarın yolunu tuttu. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay olan Ramazan ayı bir Mart Cumartesi günü başlayacak. Cumartesi gününü cumartesiye bağlayacak olan gece ilk sahura kalkılacak. Bu sene gıda ve bakliyat ürünleri vatandaşlar tarafından pahalı bulundu. Ramazan ayında vatandaşların olmazsa olmazı iftar. İftar açarken vatandaşların sofralarda mutlaka bulundurdukları hurma ise tezgahlardaki yerini aldı. Fahiş fiyatlar sebebiyle alışveriş yapamayıp eksikliklerini tamamlamayan vatandaşlar nasıl bir oruç geçireceklerini kara kara düşünüyor.
Tülay Çelik. Şu an burada misafir olduğum için tabii ki e, memleketime gittiğim zaman hazırlıklarımız oluyor. Yöremize göre, kendimize göre böreklerimiz diyeyim ben, yöremize ait hazırlıklarımız devam eder. Dini üzerine, yemek üzerine olsun, kültürümüze doğru hazırlıklar yaparız tabii ki. Fiyatlar tabii ki yüksek, pahalı. Yani fiyatlara şu anda kimsenin gücü yetmiyor. Var olanında yok olanında şu anda gücü yetmiyor. Çok yüksek fiyatlar. Ramazan için de zor olacak herhalde. İnsanımız, milletimiz için. Daha güzel, daha bir fiyat olsa, daha uygun bir şeyler olsa daha güzel olacak. Şanlıurfa'dan, Şanlıurfa'nın isotunu.